Pazarları dostlarla uğrardık kayıkhaneye. Şehrin bunca hengamesinden sonra zamanı durdurur, nefes alırdık. Saklı, salaş vahamızda. Raspalanmış kayıklar, zamana yenilmiş çatlak tahtalar, talaşlı reçine kokusu, denizin iyot kokusuna karışırdı. Derme çatma barakaların arasında böcek genikli atık kalastan bir sehpa, dürülmüş eski ağlardan uzunca minder, mangalda kızaran balık, bolca salata. Tadımlık lakerda, zeytinyağında çiroz, rakı kallavi, güneş batmakta. Para geçmezdi bu sofrada. Her gelen bir şeyler getirir, birlikte yenirdi. Ne artar ne de eksik kalırdı. Radyodan müzik, havasındaysa Kör Arif'ten klarnet. Ağarmış saçları sigaradan kavrulmuş bıyığıyla balıkçı Feramuz yavaş hareketlerle balığı çevirir, yanan eline üfler, küfür savururdu. Dilinde kayıp bir aşk hikayesi. Denizi severmiş. Bir de Mevhibe'yi. Balıktan kalan zamanda kürek çeker, Haliç'in iki yakasında yolcu taşırdı. Yolcusu Mevhibe olunca kürekleri iki ileri bir geri çekermiş. Uzasa da yol çaresiz yanaşırmış karşı ahşap iskeleye. Dalgalı denizde elini tutmuşluğu bile varmış sandaldan inişte. Kimse sormazdı, isterse o anlatırdı. Çoğunu yutar, duyulmazdı. Öyle uzun uzadıya değil, cümlesiz kelimelerle. Yakamoza benzetirdi parıldayan tenini. Derken bir Rumeli türküsü tutturur, türkünün bir yerine Mevhibe'yi kondururdu. Aman Mevhibe, canım Mevhibe, bir memura kesildi, yazgın Mevhibe.